SDG ve Suriye Anlaşması. Yeni dönemde neler değişecek? Merhaba, bugün sizlerle SDG ve Suriye'deki yeni dönem hakkında konuşacağız. Suriye Demokratik Güçleri, SDG, ülkenin yeni geçici yönetimiyle resmi olarak anlaşma imzaladı ve devlet kurumlarına entegre olmayı kabul etti. Peki bu ne anlama geliyor? Türkiye ve bölge için ne gibi etkileri olabilir? Gelin birlikte inceleyelim. SDG ve Suriye'deki yeni anlaşma. SDG, uzun yıllar boyunca Kuzey ve Doğu Suriye'nin büyük bir kısmını kontrol ediyordu. Yeni anlaşmayla birlikte Suriye devlet kurumlarına dahil edilecek ve devletin bir parçası olarak faaliyet gösterecek. Petrol ve doğal gaz sahaları, sınır kapıları, havaalanları gibi stratejik noktalar Suriye devletinin kontrolüne geçecek. SDG ve Mazlum Abdi kimdir? SDG, YPG ve YPJ gibi yapılardan oluşan bir militer güçtür ve bölgedeki istikrarı sağlama amacıyla kurulduğu iddia edilmektedir. Lideri Mazlum Abdi, Abdullah Öcalan ile yakın ilişkileri olan bir figür olarak bilinir. SDG, IŞİD'e karşı ABD destekli mücadelesiyle de tanınmaktadır. Anlaşmanın bölgeye etkileri, SDG'nin Suriye devletine entegre edilmesi, bölgede yeni bir siyasi dönemin kapısını aralayabilir. Türkiye açısından bu durum, terörle ile ilişkili olduğu düşünülen bir yapının resmiyet kazanması anlamına gelebilir. ABD'nin bölgeden askerlerini çekmesi ihtimali, Türkiye ve Suriye arasındaki görüşmelere yön verebilir. Bu anlaşmanın uygulanma süreci önümüzdeki dönemde bölgedeki dengeleri ciddi şekilde etkileyebilir. Peki sizce bu anlaşma bölgeye barış getirebilir mi? Yoksa yeni bir krizin habercisi mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.